Kahramanmaraş'ta depremlerden etkilenen çocuklar psikososyal destek etkinliklerinde resim çiziyor. Çocuklar resimlerde güneş, yeşil ağaç ve bacası tüten ev gibi temaları kullanıyor.
Bu resim çok anlamlı çünkü gördüğünüz gibi güneş umut anlamına geliyor. Ayrıca gülen yüzle ifade etmiş.
Depremzede çocuklar geleceğe dair umutlarını çizdikleri resimlerle ifade etti. Kahramanmaraş'ta felaketten etkilenen çocuklar psikososyal destek alıyor. Bu kapsamda resim çizme etkinliği gerçekleştiriliyor. Çizdikleri resimlerde güneş, yeşil ağaç ve bacası tüten ev gibi umudu simgeleyen temalara yer veriyor.
Hemen hemen her resimde parlayan büyük bir güneş çizdiğini gördük çocuklarımızın. Yeşil ağaç ve kahverengi gövdeli yeşil ağaç çizdiklerini ve meyve elma ağacı çizdiklerini, yani meyve veren bir ağaç çizdiklerini gördük. Bunların hepsi bizim için umut ifadesi.
Profesör Doktor Emine Özmete'nin saha kontrolünde çalışan 32 kişi çocuklara hizmet veriyor.
Yine aynı zamanda hep bacası tüten bir ev çizdiklerini, çoğu resimde bunu da gördük. Yani o ev tabii sıcak yuva anlamına geliyor, birlik bütünlük anlamına geliyor. Bazı çocuklarımız dünya şekli çizdi ve dünyanın etrafında el ele tutuşmuş çocuklar çizdiler. Bunlar da dayanışma duygusunu ifade ediyor. Yani buraya uzanan elleri çocuklarımız çok yakından hissetmiş diye değerlendiriyoruz.
Ekipler çocuklara yaşadıkları travmanın izlerini silmeleri için yardımcı oluyor.